Herkese merhabalar. Bugün size iki bin yirmi üç seramik yeniliklerinden bahsetmek istiyorum. Bu sene geçen sene olduğu gibi renkleri bir arada kullanımı çok göreceğiz. Terrazzolar yine çok ön planda, farklı ölçü ve farklı renklerle. Derin mermer parlak dokuları çok göreceğiz. Çok trend yine. iki bin yirmi ikide başlayan botanik furyası bu sene daha da kendini gösteriyor. Birçok marka, birçok modelde ve renkte botanik ürünler de çıkardı seramiklerde. Retromix olarak isimlendirdiğimiz renklere ilave birçok renk var. Siyah, beyazlar, maviler, yeşiller yine iki bin yirmi üçte de oldukça trend. Büyük ebatlı seramikler, e, yine geçen seneden beri çok, e, büyük bir ilgiyle kullanılıyor. Tabi her binaya olmayabiliyor ama büyük ebatlarda renkler arttırıldı. Terrazzo desenlerinde renk ve ölçüler geliştirildi. Özellikle vitrada birkaç ürün var, güzel ürünler ve bunlara haki taba gibi düz fonlar eklendi. Oldukça tercih edilebilir. Mermer ve brüt dokular kolay kullanımı, kolay kombinasyonu sebebiyle bu senede birçok renkle ve her markada bulabileceğiniz ürünler. iki bin yirmi üçte handmade dediğimiz renklere birçok ilave yapıldı. Burada size yine botaniğin bir başka desenini göstermek istiyorum. Handmade ürünler çok ilgi gördü. Farklı ölçü ve farklı ebatlarda, farklı derzlerle kullanabileceğiniz canlı, gerçekçi ve doğal ürünler. Terrazzo ve kesmeleri birlikte kullanabilirsiniz. Oldukça trend bu sene. Ve iki bin yirmi üçte en çok göreceğimiz farklı renklerin tek mekanda kullanılabilmesi. Tabalar, yeşiller, hardallar, terrazzolar, birçok renk bir arada kullanılabilir. Burada size yine birkaç botanik desenini kullanmak istiyorum. İddialı ürünler ama tasarımınıza renk katacaktır. Bu alanda size renkli handmade ürünler ve terrazonun yine farklı bir kullanımını gösteriyorum. Bu alanda yine büyük ebatlı seramik renklerini görebilirsiniz. Söylediğim gibi oldukça popüler. Botanik seramik ile birleştirilen brüt beton dokulu bir tasarıma bakalım. Soğuk tonlarda bir terrazomuz var bu alanda ve yine kesme taşlarla bir kombinasyonu mevcut. Ve tabi mermerler, altmışa yüz yirmiler, e, veya daha farklı ebatlar bu sene de en vazgeçilmez ürünlerden, birçok renklerini her alanda her yerde kullanabilir, bulabilirsiniz. Birçok rengi dediğim gibi kullanabilirsiniz. Böyle farklı desenlerde girift eğer bulabilirsiniz. Bizim markalarımızda, yerli markalarda rahatlıkla kullanabilirsiniz. Bunlar iki bin yirmi üç Yunus Era'da yine oldukça trend renklerde.
Burada yine renk ve desenlerin coşkun bir kullanımını görüyorsunuz. Bu alanda da renk ve parke dokusu birleştirilmiş bir görselimiz var. Keppo taşları dediğimiz, terrazo dediğimiz desenlerin kullanımı yine hala devam ediyor. Derin maviler, derin yeşiller gibi kuvvetli mermerleri kullanabilirsiniz. Onlar da oldukça trend. Bu alanda botanik dediğimiz desenli bir taşın farklı bir taşla kullanımı var. Oldukça güzel kombinasyonlar rahatlıkla düşünülebilir. Yine terrazonun farklı bir kullanımını burada görüyoruz. Daha fazlası için kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın.